Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli Fatih Kalender hocamızla beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Allah razı olsun. Ee, şu anki fıkıh sorularımız e, güncel meseleler hakkında olacak, koronavirüsü hakkında olacak, bunun dini meseleleri hakkında olacak. Hocam ilk sorumuz, koronavirüs nedeniyle cuma kılamadığımız için öğle namazını kamet ve cemaat ile beraber kılabilir miyiz?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. Tabi öncelikle e, şunu bilmemiz gerekir ki hiçbir hastalık yoktur ki Allah ve Azimüşşan onun şifasını yaratmış olmasın. Elbette günümüzde şu anda gündemimizi hayli meşgul eden, bahsetmiş olduğunuz bu hastalığın da illaki şifası vardır. Rabbimizden niyazımız tez zamanda bunun şifasının bulunması ve ümmeti Muhammed'in bu sıkıntıdan kurtulmasıdır. Tabi diğer taraftan şunu da göz ardı etmemek gerekir. Bu hastalıkla alakalı birçok senaryolardan bahsediliyor. Bunların hakikatini bizler bilmeyiz. Ancak bildiğimiz bir şey vardır ki Allah'ın iradesi olmadıkça böyle bir şeyin oluşması mümkün değildir. Çünkü ehli sünnet akidesine göre, inancına göre hayır ve şerri yaratan Allah'tır. Allah'ın iradesi hem hayra hem de şerre tahallük eder. Şu kadar var ki şerden razı değildir. Dolayısıyla o ki bu Mevla'nın iradesiyle, Mevla'nın yaratmasıyla oluyorsa burada Müslümanlara düşen bir tarafta aynaya bakmak. Çünkü ayet-i kerimede Mevlamız öyle buyuruyor. Size bir musibet geldiği zaman bilesiniz ki siz onu ellerinizle kesbettiniz. Oysa birçoğunu da ben affettim. Yani günahlarımızın tamamının karşılığını da görmüş değiliz. Ama bununla beraber hala bir musibet ile karşılaşıyorsak bunun neticesi, en büyük etkeni biz bireyli olarak Müslümanlardır. Tabi burada toplum suçlanabilir, işte toplum şöyle oldu böyle oldu ama unutmamamız gereken bir hakikat vardır ki bu toplum fertlerden oluşur, bu toplum bireylerden oluşur. Biz şahsımızda düzelmeyecek olursak toplumun düzelmesini beklemek de hayalden başka bir şey olmayacaktır. O yüzden Rabbim inşallah tez zamanda bu sıkıntıları, sıkıntılı günleri bir an önce aşabilmeyi biz cümlemize nasip eylesin. En az sıkıntıyla, en az acıyla Rabbim tez zamanda güzel günlere cümlemizi ulaştırsın diyorum. Sualinizin cevabına gelince Tabii öncelikle e, bu gibi musibetlerde, bu gibi sıkıntılarda cemaate gitmeme, e, bunun bir tık da ötesi cuma namazına gitmeme var mıdır? Ki bununla alakalı e, arkadaşlarımızın e, burada e, sohbetleri oldu. Bizim İsmailağa camiasında e, Fıkıh Kurulu'nun kaleme almış olduğu bir makalesi oldu ki fetvadaki hoca efendiler de bunu şifaen anlatmaktadırlar. E, tabii ki bu yani ilmi olarak bunun e, nerelere dayandığını bu bahsettiğimiz yerlere müracaat etmek suretiyle görülmesi mümkündür. E, peki tarihi olarak baktığımız zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde, ondan sonra sahabe döneminde e, cemaate gidilmemesi, cemaate gidilmemesini gerekli kılan sebeplerle alakalı birçok eserler varit olmuştur. Hatta fıkıh kaynaklarımıza dahi bunlar geçmektedir. Özellikle İbn-i Nüceym Rahimullah El-Eşbah ve Nezair isimli eserinde cemaati düşüren sebepler nelerdir? Bunları madde madde anlatırken bu maddelerinden bir tanesi de veba hastalığından bahseder. Ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Müslümanın bu gibi hastalıklara karşı tedarikli olması, koruyucu önlemler almasını tavsiye etmiş. Ahmed İbn Hanbel Rahimullah'ın rivayet etmiş olduğu birçok hadis-i şerifte bununla alakalı hasta sağlıklı olan kimsenin yanına uğramasın, keza bir beldede bulaşıcı bir hastalık bulunduğunda oradaysanız dışarı çıkmayın, dışarıdaysanız oraya girmeyin buyurmuş olması. Keza biat alacağında, e, biat alacağı kişiler arasında cüzam hastası olan ki bulaşıcı bir hastalıktır, hastalıktır. Onun o meclise gelmesini talep etmemesi, ben onun biatını gıyabi olarak da kabul ettim demesi, bu noktada Müslümanların önlem almasının gerekliliğinde e, ilk ağızdan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadeleriyle de anlamamız mümkündür. Hatta bundan daha ehven olan durumlarda dahi bunu görmekteyiz. Ki e, yine Ahmed İbni Hanbel Rahimullah rivayet ediyor. Buhari'de de olsa gerek. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh e, Medine-i Münevvere'nin dışında kafilesiyle beraber e, yolculuk esnasında e, şiddetli bir yağmur yağıyor. E, dışarısı çamur olmuş. E, ezan okunurken ezanda müezzinine hitaben diyor ki hayyâle salah ifadesini kullanma. Çünkü hayyâle salah hayde namaza demektir. Kumu fi buyutikum, diğer bir rivayette kumu fi rihalukum, sallu fi rihalukum, kumu değil de sallu fi rihalukum, ee, işte konakladığınız yerlerde namazınızı kılın buyurmuş olması. Keza e, Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh'dan rivayet edilen bir hadis-i şerifte ki yine Buhari ve Müslim'de de vardır bu hadis-i şerif. E, Cuma namazı ile alakalı ezan okunurken müezzinine hitaben diyor ki hayyâ salâhe geldiğin zaman bunu söyleme. E, ezanın içinde sallu fi buyutikum, herkes evlerinde namazlarını kılsın ifadesini kullanıyor. Hatta ashab-ı kiram tereddüt ediyor. Yani bu pek hoşlarına gitmiyor. Cuma namazıdır bu diye. Onun üzerine Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh diyor ki evet cuma farzdır ama sizin bu yağmurda, bir çamurda ezana icabet ederek, camiye gelerek büyük sıkıntı çekmenizi istemediğimizden dolayı böyle bu şekilde söyledim ki bunu benden daha hayırlı olan ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a işaret ediyor, o dahi yapmıştır buyurmuştur. Yani görüldüğü gibi elbisenin çamurlanması veya insanın e, çamura bulaşması elbette bir meşakkattir ama veba ile mukayese edilmeyecek derecede düşük bir meşakkatte buna izin verilmişse veba gibi bir durumda elbette bu bir mazeret olarak kabul edilebilir. Tabii bunun e, yani önlemleri noktasında e, elbette devlet ricali, bu konuda mütehassıs olan kimselerin e, beyanları bizim için esastır. Çünkü biz bu konuyu araştıracak konumda değiliz. Kabiliyette ve kapasitede de hiç değiliz. Onların bize vermiş oldukları veriler doğrultusunda elbette hareket ediyoruz. Onlar da işte insanların bir arada bulunmasının uygun olmayacağı, toplanmasının uygun olmayacağını dillendirdiklerinden dolayı böyle bir önlem alınmış ki dinimizde de bu manada müsamaha olduğunu biraz önce rivayet ettiğimiz hadis-i şeriflerde görmekteyiz. Peki cuma namazını o ki gidemiyoruz, öğle vaktinde öğle namazını kılacağız. Sualinize gelecek olursak bu namazı münferiden mi kılalım, cemaatle mi kılalım? E, kitaplarımıza baktığımızda özellikle Hanefi mezhebinde cuma namazı kılınan yerlerde öğle namazını cemaatle kılmanın mekruh olduğundan bahseder. Yani cumaya gitmeme mazeretine sahip olan kimseler, işte örneğin kişi hastadır veyahut da seferi bir durumdadır, misafirdir veya bir takım başka etkenlerden dolayı cuma üzerine farz olmayan kişidir. Böyle bir insanın vakit namazını cemaatle kılması, eğer o bölgede cuma namazı kılınıyor ise vakit namazını cemaatle kılmasının caiz olmayacağı, mekruh olacağı kitaplarımızda açık bir şekilde ifade edilmiş. Ancak köy gibi cumanın kılınmadığı bir yerde bulunuyor ise orada öğle namazını cemaatle kılabileceğinden bahsederler.
Buna gerekçe olarak da niçin cumanın kılındığı bir yerde kişi cuma'la da mükellef değil iken cemaatle namazını kılması istenmiyor? Çünkü e, bu kişinin e, cemaat halinde kılması cuma cemaatine halel getirmesi, Cuma'da Müslümanların toplanması, teksirul cemaat dediğimiz cemaatin e, çoğalmasına bir etkendir. Oysa farklı farklı yerlerde cemaatin oluşması e, taklilül cema, yani cemaatin azalmasına sebebiyet vereceğinden dolayı fukaha bunun caiz olmadığını açık bir dille vurgulamıştır. Oysa günümüze baktığımız zaman cumanın kılınmamasını gerekli kılan esbab e, zaten teksirden dolayı, yani cemaatin çok olmasını engellemeye yönelik, yani taklil içindir, cemaatin çoğalmaması içindir. Artı cuma namazı da kılınmamaktadır zaten bulunduğumuz yerlerde. Dolayısıyla bu durumda öğle namazını cemaatle kılma mazereti, yani mekruhiyeti bu anlamda düşmüş olacaktır. Ama tabi burada e, yani cuma namazını kılmamıza engel olan durumu öğle namazını cemaatle kılarak yapmamız da e, diğer taraftan bir tutarsızlık içinde olmamızı gerekli kılar. Çünkü niçin cuma namazı kılınmıyor? Cemaat toplanmasın diye. Öğle namazını biz cemaat halinde kıldığımız zaman cemaat yine toplanmış olacak. Bunun bir anlam ifade etmeyecektir. Bu sebepten dolayı e, kişiler evlerinde zaten birlikte yaşadığı, birlikte oldukları kişilerle beraber öğle namazını cemaatte kılsınlar. Bunda herhangi bir mani yok. Hatta kılmaları cemaatten mahrum olmamaları hasebiyle güzeldir. Ama bu cemaati yapabilme adına camilere gitme, topluma çıkma veya işte ilan yoluyla bunu yapma, o zaman biraz önceki bizim asıl maksadımıza halel getireceği için bunun uygun olmayacağını söyleyebiliriz. Netice ez cümle konuyu toparlamamız gerekirse, e, cuma namazı kılınmadığından dolayı kişilerin bireysel olarak evlerinde zaten birliktelikle yaşamış olduğu kişilerle beraber namazlarını cemaatle kılmaları, kamet getirmeleri ve bu şekilde cemaatle namaz kılmalarında herhangi bir mahsur lazım gelmez. E, hatta cemaatle kılmaları e, münferiden kılmalarına nispetle daha evladır da diyebiliriz. Ama dediğimiz gibi zaten birlikte yaşadıkları kişiler için. Yani cemaat arama peşine koşarak dışarı çıkma, cemaati çoğaltma anlamında değil.
Evet. Teşekkür ederiz hocam. Virüsten dolayı cuma kılınmayınca iş yerinde cuma kılınabilir mi?
Evet. Aslında bir evvelki sualin cevabında buna da temas etmiş olduk. Yani burada maksat e, cemaatin bir araya gelmemesi, insanların bir arada bulunmaması. Eğer orada da yani iş yerinde o ki bunlar beraber yaşıyorlarsa e, beraber namazlarını kılıyorlarsa e, ki cuma namazında üç kişinin cemaat olması cumanın sıhhati için yeterlidir. Kılabiliyorlarsa kılarlar ama her halükarda zuhru ahir namazlarını kılmayı da bırakmamaları gerekir. Ama cuma namazının kılınması işte diğer iş yerlerinden de oraya gelmesine sebebiyet verecek. İnsanlar işte falan yerde cuma kılınıyor diyerek orada toplanmaya etken olacaksa bu elbette doğru bir şey olmaz. Çünkü maksada halel gelmiş olacaktır. O yüzden yani kendi aralarında kılıyorlarsa ki cuma namazının şartlarından bir tanesi de izni-am, ki izni-amın tanımına dair farklı ifadeler, farklı rivayetler vardır. Yani devlet başkanının izin vermesi şeklinde yorumlandığı gibi insanların dışarıdan oraya girmesine izin verilmesi şeklinde de yorumlanmıştır. Ki iş yerlerinde genel itibariyle dışarıdan insanların oraya girmesine müsaade edilmez. Ee, ki e, devletin de bu noktada da zaten e, bir men'i var, bir yasaklılığı vardır. E, bu iki gerekçeye de baktığımız zaman kişilerin e, münferiden e, namazlarını kılmaları veya cemaat halinde beraber oldukları kişi ki birinci sualde e, ifade ettiğimiz üzere kılmalarında bir mahsur lazım gelmez. Ama biz cemaat o ki kılıyoruz, üç kişiyiz, cuma heyeti şeklinde kılmak istiyoruz derlerse de kılsınlar. Bunda da bir mahsur lazım gelmeyecek ama zuhra ahir namazını illaki kılmaları gerekecektir.
Dışarıdan ithal edilen virüs ilacını kullanmak caiz midir hocam?
Bu mesele her şeyden önce tıbbi bir meseledir. Yani bir insanın e, hoca olması demek her alanda konuşması anlamı taşımaz. Nasıl ki bir tabibin dini işlerde konuşması uygun değil ise e, dini işlerle iştigal eden bir hoca efendinin de tıbba tahallük eden meselelerde bilgisizce konuşması elbette uygun değil. E, bu ilaçların içeriliği nedir? Bunların alternatifleri var mı? Eğer içeriliğinde e, dinen caiz olmayan, yasak olan şeyler varsa, katkı maddeleri varsa bu durumda bunların alternatifleri var mı yok mu? Bunları bilmek gerekir. Bu veriler doğrultusunda hareketle caizdir veya değildir diyebiliriz. O yüzden burada genele bir şey demek yerine bireysel olarak bir hastaya işte bir ilaç verildiyse bir doktor tarafından önce o ilacın içeriliğini araştırsın. O ilacın içeriğinde herhangi bir katkı maddesi, yasak olan bir katkı maddesi yoksa problem yok, kullanır. Ama yasak olan bir katkı maddesi varsa bu durumda onun muadili var mı yok mu onu araştırsın. Eğer muadili varsa onu kesinlikle kullanmasın ama muadili yok, illaki onu kullanması gerekiyorsa ve onun da kendisine fayda vereceği e, tecrübe ile biliniyor ise bu takdirde kullanmasında da herhangi bir mahsur lazım gelmeyecektir.
Diğer bir sorumuz hocam, hastalık kader midir?
Tabii bu soruya e, verilecek olan cevap e, yanlış anlaşılmalara vesile olacağından dolayı önce kader nedir? Bunu bir tanımlamamız gerekir müsaadenizle. Çünkü direktmen e, evet hastalık kaderdir deyince şöyle bir algı oluşabilir. O ki kaderse niye biz tedbir alıyoruz? Bu zaten bizi bulacaktır. E, Dolayısıyla tedbir alsak da almasak da kaderimiz neyse biz onu yaşayacağız diyerek e, farklı cenahlara, farklı gruplara kayma durumu var. Önce kaderi bir tanımlamamız gerekir. Kaderin ne olduğunu anlamamız gerekir. Ama bunu da e, ifade etmeden önce şundan da bahsetmek isterim. Kader noktası e, ayakların kaydığı bir nokta ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kader konusu zikredildiğinde susun dediği üç şeyden bir tanesi. Yani bu konuda fazla fikir yürütmeyin, fazla kafanızı kurcalamayın. Çünkü biraz önce de ifade ettiğim üzere ayakların kaydığı, insanların farklı farklı itikatlara, inançlara gidebilmeye müsait olan bir konudur. Ama afaki olarak, yani genel olarak bir avami olarak meseleyi irdeleyecek olursak şöyle bir örneklendirmek yapmak isterim. Ee, diyelim ki bir müteahhit veya bir mühendis, inşaattan anlayan bir mühendis bir yapıta bakıyor. Diyor ki bu yapıt işte beş şiddetinde bir deprem olursa dayanamaz. Kendince işte betonunu analiz etmiş, demirini analiz etmiş, zemin etüdü yapmış ve ona göre bir rapor düzenlemiş. Demiş ki bu bina beş şiddetinde depremde yıkılır demiş ve yazmış. Ee, ve gerçekten böyle bir derecede deprem oluyor ve o deprem neticesinde bina yıkılıyor. Şimdi burada şöyle bir soru sormak nasıl cevap verilebilir şöyle bir soruya? Bu bina için o mühendis yıkılır dediği için mi yıkıldı? Yoksa bunun yıkılacağını mühendis daha önceden anladı, bildi, tahmin etti ve bundan dolayı yıkıldı. Yani yıkılmasını etken onun bu yazması mı? Yoksa bunu daha önceden kestirmesi mi? Elbette aklı selim burada şöyle diyecektir. O binanın yıkılması mühendisin ona yıkılacak dediğinden dolayı değil, o zaten yıkılacaktı. Zaten o derece bir sallantıya dayanamayacaktı. Mühendis olan kimse de o ilmiyle buna vakıf oldu, bunu bildi ve onu oraya yazdı. Meseleyi böyle düşünecek olursak kader de aslında böyledir. Allahu Azimüşşan bizleri yoktan var etti. Ee, bizleri var eden olması itibariyle bizim ne yapacağımızı da doğal olarak bilecek olan Allah'tır. Aksi takdirde Mevla'nın ilminde bir aziyet söz konusu olur ki haşa bu e, hani yağmurdan kaçayım derken doluya tutulma kabiliğinden olur. Dolayısıyla Mevla Teala Hazretleri bizim ne yapacağımızı bildi ve o bildiğini takdir etti ve kader olarak yaptı. Ama Allah takdir etti diye, yani Allah onu bildi diye biz onu yapmadık. Biz onu yapacağız diye Allah onu bildi.
Bakın daha somut bir örnek vermek istiyorum. Çocuklarımızın oynadığı bilgisayar oyunları vardır. Bilgisayar oyunlarında işte bir karakter var. O karakter işte araba kullanabiliyor veyahut da işte güzel bir hayat yaşayabiliyor oyun içinde veya kötü işler de yapabiliyor. İşte hırsızlık yapıyor, adam öldürüyor, başka şeyler yapabiliyor. Yani oyunu oynayan kimse hür iradesiyle istediklerini yapabiliyor. Ama yaptığı şeyler hep oyunun içinde. Yani o yazılımcının, oyunu yazan kimsenin yazdıklarının dışına çıkamıyor. Anlayabiliyor musunuz? Ama bununla beraber kişiye hür bir irade verilmiş. O ne kadar gigabaytlık bir oyun ise o çocuğumuz oyun içinde onu istediği gibi oynayabiliyor ve kazanıyor veyahut da kaybediyor. Kazanması ve kaybetmesi tamamıyla kendi iradesiyle. Ama yapacakları daha önceden o yazılımcının yazdıklarından öte bir şey olamayacak. Sadece bir fark vardır. Yazılımcı o oyunu oynayan kimsenin hangi hareketleri yapacağını bilemeye, bilmez. Veyahut da nasıl bir oyun izleyeceğini bilmez. Evet yazmıştır, şıkları ortaya koymuştur ama kişinin bu konuda hangi şıkkı tercih edeceği noktasında yazılımcının bir fikir yürütme imkanı yok. Mevla Teala Hazretleri ise ilah olması, yaratıcı olması, evet bir hayat bize yazdı ve o hayatta her yapacağımız şey elbette onun iradesiyle, hayır da olsa onun iradesi, şer de onun iradesi ama hayırdan razı, şerden razı değil ama bir fark daha vardır ki bizim ne yapacağımızı Mevla biliyor. Aksi takdirde Mevla için bir acziyet söz konusu olur. Yani ilmi noktasında bir cehalet. Yani hele bir bakayım bu kullarım ne yapacak? Ben de bilmiyorum, sonunu göreyim, haşa. Bu kabilden olur ki bu Allah için düşünülemez. Dolayısıyla kader dediğimiz olay aslında budur. Bizim yapacaklarımızı veya bizim başımıza gelecekleri Mevla'nın ilmi ezelisinde bilmesidir. Meseleyi böyle düşünecek olursak elbette biz bir hastalığa maruz kalacak olursak Mevla'nın bunu daha önceden bilmiş olmaması düşünülebilir mi? Elbette düşünülemez. Bu bağlamda evet hasta olmamız da bir kaderdir, sağlıklı olmamız da bir kaderdir. Öleceğimiz tarihte ki Kur'an-ı Kerim'de açık ve net bir şekilde herkesin bir eceli vardır. Ne bir an ileri ne bir an geri gider. O vakit geldiği zaman insan son nefesini verecektir. Ama bunun yanı sıra kişi esbaba sarılacak ve bu ömürü tüketme noktasında iyiler ve iyilik ve kötülüğü yapmada hür iradeye sahip olacağı için bu konuda ya mükafat alacak, cennetlik olacak veyahut da mükafata nail olamayıp Allah muhafaza cehennemlik olacak ki Rabbim bu imtihanı kazananlardan eylesin cümlemizi inşallah.
Teşekkür ederiz hocam. Diğer bir sorumuz, maske ve eldiven ile namaz geçerli midir?
E, namazı engel değildir bunlar. E, çünkü özellikle eldiven olarak baktığımız zaman e, secde anında yere temas etmemizde eldivenin bir etkeni yoktur. E, ellerimizi bağlama noktası ki bu da zaten Hanefi mezhebine göre sünnettir. Bunda da bir etkisi söz konusu değil. Maske noktasında ise secdeye vardığımızda belki bir problem gibi gözükebilir. Ama burada asıl olan yerin sertliliğini hissetmektir. Kitaplarımızda işte e, takke üzerine secde yapılması veyahut da e, peçe üzerine secde yapılmasından bahsedilir. Bu noktada yerin sertliğini kişi onun üzerinde hissediyorsa ki günümüzde kullanılan maskeler buna engel değildir. Ha, bazı maskeler vardır işte e, kişinin e, bir mesafe oluşturuyor. Yani şeffaf bir cam mekan tarzında bir mesafe oluşturuyor. Sizi secdeye varmanıza engel oluyor. Herhalde bunlardan bahsedilmiyor. Normalde ağzını burnunu kapatan işte bezden yapılmış veyahut da kağıttan yapılmış maskelerdir ki bunun herhangi bir manisi olmayacaktır.
Evet.
Gerek namaz kılmamızda gerek başka hayatı fonksiyonlarımızı yerine getirmemizde.
Evet. Diğer bir sorumuz, dua ile hastalık tedavi edilir mi?
Ayet-i kerimede Mevla buyuruyor. Eğer ey Habibim söyle onlara kul ma ya'bu bikum rabbi levla duaukum. Eğer duanız olmazsa Rabbim sizi neylesin? Mevla bizden dua bekliyor. Çünkü kul aziyetin en zirve noktasında kulluğunu iz- izhar edecektir. Yani her şey bitmiş, ellerini semaya açmış, Rabbisine karşı yalvaracak ve bu noktada kulluğunu izhar edecek. Elbette duanın büyük bir etkisi vardır ama bu şu demek değildir. Diğer esbaba sarılma, yani zahiri birçok sebepleri var. Onlara sarılma, mücerret dua edelim. Dua buna bir etki olsun. Bu şekilde düşünülmemelidir. Çünkü dua bir ibadettir. Et dua huvel ibadet buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Dua ibadettir. Nasıl ki diğer ibadetlerin kabul edilebilmesi için, kabule şayan olabilmesi için bir takım şartları varsa, duanın da kabul görmesi için bir takım şartları vardır. Bakın bir insan abdestini almadan namaz hareketlerini yapacak olsa bu insanın kıldığı namaz kabul edilir mi? Sahih olur mu? Elbette olmaz. Çünkü onun e, sıhhatini gerekli kılan şartları yerine getirmemiştir. Bir insan yemekten, içmekten, cinsel münasebetten kendini alıkoymadan e, oruç tutuyorum dese bu insan oruç tutmuş olur mu? Elbette olmaz. Çünkü şartlarını yerine getirmemiştir. Keza mücerret dua etmek diğer şartlarını yerine getirmeden bu duada merduttur, bu duada kabul kabul görmeyecektir. Duanın birçok şartları vardır. Umumi şartları vardır, hususi şartları vardır. Ama bu şartlardan bir tanesi de sebeplere elbette yapışmaktır.
Yani bir insan Ya Rabbi beni cennet ehli et deyip de sabahtan akşama kadar bu dua yapıp da ama ameli cennet ehli değil cehennem ehlinin ameli olursa bu insanın bu anlamda duası elbette kabule şaiz olmayacak. Çünkü yani bu duayı ameliyle de destek etmesi gerekecektir. O yüzden dua edeceğiz. E, dua elbette Müslümanın olmazsa olmaz olan bir silahıdır. Ama duanın yanı sıra duanın kabul olunması için gerekli olan diğer şartlara da elbette riayet etmemiz gerekir. Bu şartlardan bir tanesi de biraz önce bahsettiğimiz sebeplere yapışmaktır. Sebeplere sarılmaktır. Yani bir hastalığa bulaşmamak için neler yapılabilir? Bu konuda tedbir almamız ki e, dersimizin başında birinci sualinizde bunu izah etmiştik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bu konuda örnekler getirmiştik. Bu manada tedbir alınacağız. Ama tedbir aldık, buna rağmen hasta olduk. Elbette duamızı da edeceğiz ve o hastalığın tedavisi için de ne gerekiyorsa meşru çerçevede onlara da müracaat edeceğiz. Ama duamıza da bunu destek edeceğiz. Elbette dua noktasında Müslümanlar geri durmamalı. Bu konuda gayret sarf etmeli. Ama duaya yani atfederek diğer sebeplere sarılmamak, biraz önce bahsettiğimiz gibi şartlarına riayet etmeden namaz kılmak, şartlarına riayet etmeden oruç tutmak gibi olur ki böyle bir namaz, böyle bir oruç elbette şer'an kabul edilmez. Dua da keza şartlarına riayet edilmedikçe kabule şaiz olmayacaktır.
Evet. Diğer bir sorumuz hocam. Musibet anında toplu istiğfar ve dua etmenin faydası var mıdır?
Yani aslında bu soruda ona temas ettik.
Evet.
E, Çünkü toplu halde bulunduğumuz zaman, tabi burada toplu halde diyoruz ama toplanmaya mani durumlar da var. Bunu da göz ardı etmemek gerekir. Ee, ama onların içinde bir kimsenin duası eğer kabul olursa Mevla Teala Hazretleri onun hatırına diğerlerinin duasını da kabul edecektir. Yine hadis-i şeriflerde birbirinizin arkasından gıyabi olarak yapılan duanın kabulünden bahsedilir. Yani e, toplu halde bir araya toplanmamıza da gerek yok. Herkes e, işte belli saatlerde duanın kabul olacağı, kabul gördüğü belli saatler vardır. Bu saatlerde e, kalbinden geldiği gibi yakararak, gözünden de yaş damlatmak suretiyle dua ederse elbette bu dua red olunmayacak. Elbette bu dua kabul olacaktır ki Rabbim e, bu şekilde dua edebilmeyi, bu şekilde dua edenlerle beraber olabilmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah.
Sorumuz bu kadar hocam. Allah razı olsun vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rabbim cümlemizden razı olsun. Rabbim tez zamanda bu sıkıntıları günleri bir an önce geçmeyi cümlemize nasip etsin inşallah.
Cümlemize inşallah. Bir dahaki fıkıh saatinde inşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.